Bismillahirrahmanirrahim. El hadisu sabi'u vel işrune, 27. hadis. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah'tan rivayet etmiş. Allah-u Teala her ikisinden de razı olsun. Kale dedi İbn Ömer, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Ben Allah'ın Resulü'nden duydum, şöyle buyuruyorlardı. Dehalet imra'etun nare. Dehalet girdi, imra'etun bir bayan, bir kadın. En nare ateşe yani cehenneme girdi. Faytalilledir fi hirretin yani li ecli hirretin bir kediden dolayı. Habesetha habeset faalihiyedir, o imrate gidiyor. O kadın hapsetmişti. Ha o kediyi. Fela hiye o kadın değildi. Et'amet ha o kediye herhangi bir yiyecek vermediği için vermemişti. Ve la hiye o kadın değildi. Tereket ha o kediyi bırakmamıştı. Teekulu yesin min haşşaşil erdi yeryüzünün haşeratlarından. Öyle orada hapsetti, bıraktı. Ne kendisi ona bir şey yedirdi, ne de onu saldı gitsin kendisi haşerat, kedi falan, fare falan yesin, en azından hayatta kalsın. Böylece o kedi orada öldü. O ondan dolayı da o kediye verdiği eziyetten dolayı da o kadın da cehenneme girdi. Ravahul Buhari ve Müslimun. Bu hadisi bize rivayet eden İmam-ı Buhari, İmam-ı Müslim'dir. Allah-u Teala her ikisinden de razı olsun. Maanil kelimati. Hadiste hirre geçmişti. Hirre kitta. Yani kedinin, Arapçada kediye hirre de denilir. Kediye kitta da denilir. Bir de haşaş geçmişti burada. Haşaş ise haşeratul erdi, yeryüzündeki haşeratlar. Yani böcekler, fareler gibi şeyler yani. Eşerhül muhteseru kısa şerh, kısa açıklama hadis-i şerifin. Diyor fi hâzel hadisi, bu hadis-i şerifte yuhbiru haber veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam bu hadiste haber veriyor. Şunu haber veriyor. Diyor ki enne imraten bir bayan habeset hapsetti.
Bir yere kapattı. Kitteten bir kediyi. Hatta ta ki matet o kedi o kadının hapsettiği, kapattığı yerde öldü. Fela hiye o kadın değildi. Et'ametha o kediye herhangi bir yiyecek vermedi. Ve la tereketa onu bırakmadı, onu salmadı. Teekulu yesin minel haşerati fil ardı yerdeki haşeratlardan yesin. Böyle olunca fekane oldu. Cezauha oha imrete gidiyor. O kadının cezası oldu. Endehaletin nare cezası yani endehaletin nare mastar tevilinde kâneye haber oluyor. Ceza o ismidir. Fekân oldu cezauha cezau imreti endehaletin nare yani duhulen nari. Onun cezası ateşe girmek oldu, cehenneme girmek oldu. Ateşe girmeyi hak etmek oldu. Feiza ne zaman ki kâne ise haza bu ceza bir kadın yaptı bu hatadan dolayı yani bu ceza. Feiza kâne ise haza bu fi hapsi hayvanin bu bir hayvanı hapsetmekten böyle bir ceza alınıyorsa vel isaeti ileyhi o hayvana yapılan kötülükten dolayı cezası böyleyse yani ateşse fe keyfe bi zulmi insanin acaba bir insana zulmetmek nasıldır? Bir insanı bir yere hapsetmek, bir insana zulmetmek, bir insana hakaret etmek yani o da daha daha ağırdır. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete genelde böyle hayret makamlarında kullanılır. Yani ve la havle hiçbir güç kuvvet yoktur. Ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ancak yüce olan Allah-u Teala iledir. Yani bir nevi bu şekilde yani Allah'a sığınırız. Böyle bir hataya düşmekten Allah'a sığınırız. Bir kediye, bir hayvana eziyet etmenin cezası cehennemse bir insana cezası ne olur? Bir insana eziyetin cezası ne olur? El mustefadu minel hadisi, hadis-i şeriften anlaşılan mesaj budur. İhtimamul İslami, İslamiyet'in önemsemesidir. Bil hayvanati, İslam, bu hadisin bize verdiği birinci mesaj bu. İslamiyet'in hayvanları önemsemesi. Bir de ihtimama atıftır. İkinci mesaj ise yani el mustefad minel hadis ed-da'vetu İslamiyet'in çağırmasıdır. İlel ihsan iyiliğe ileyha hayvanlara. Yani İslamiyet her zaman insanları hayvanlara iyilik yapmaya davet ediyor. Hangi hayvan olursa olsun.
Bir de bu. Ve i'tauha yine el mustafadu minel hadis i'tauha o hayvanlara vermektir. Hukuken haklarını vermektir. Fi kulli ma bütün o şey ki yeclibu leha o hayvanlar için çekiyor nef'a. Yani menfaatlerini sağlıyor. Yani menfaatlerine olan haklarını onlara vermektir. Ev yedfa anha derre onlara zarar veren, onları zarara sürükleyen şeylerde de onları alıkoymaktır. Bir de bu da ma yeclibu atıftır. Yine ve i'ta o hayvanlara vermektir. Hukuken haklarını fi kulli ma bütün o şeyler ki yekfulu üstleniyor leha o hayvanlar için el ayşe yaşantıyı vel hayata yani yaşantılarını hayatlarını mesela üstlenen şey neyse artık diyelim ki bir vakıf gibi bir şey mi olur ya da bir barınak mı olur artık bu ne olur? Onların öyle bir yeri olur. Bu da onların hayatını, yaşantılarını üstlemek olur. Tabi ama bu da bu mayı beyan ediyor. O da öyle rastgele değil. Mimma o şey ki yusbituhu yani şumuliyetu dinil İslami yani İslam dininin şumuliyesi yani İslam dininin toplumu, devleti mesela onlara diyelim ki ne belirlemişse eskide Osmanlı ne yapıyordu? Kuşlara ayrı yer, köpeklere ayrı vakıflar kurmuştu. Her birisi o hayvanlar haklarını gözetiyordu. Bunun gibi bir şey ha. Allahu Teala bize böyle akıl, şuur versin. Yani en küçük hayvanı olan karınca, böcekten tut, kedisine kadar yani herhangi bir hayvana haksızlık yapmaktan, onlara zulmetmekten bizi muhafaza etsin. Allahümme erinel hakka hakka verzukna ittiba'a. Ya Rabbi hakkı bize hak göster, ona tabi olmayı nasip et. Ve erinel batile batile verzukna ictinabe. Batılı da kötüyü de bize kötü göster. Onda sakınmayı bize nasip et. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in.